Mevlamız buyuruyor. Ey iman edenler! La tettehidu âbâkum ve ihvânekum. Bu ifadeyi buyurduktan sonra Rabbimiz sakın diyor babalarınızı diyor dost edinmeyin. Ama devamı var. Bir dakika hemen hemen her babayı silmeyin. Hangi babalardan bahsedecek söyleyecek. Babalarınız ve ihvanekum, kardeşleriniz. Ne zaman? Evliyâ in istahabbul küfrü alel iman. İman üzere küfrü tercih ediyorlarsa, Allah'ı terk ediyor, peygamberi terk ediyor, Kitabullah'ı terk ediyor, Allah'ın razı olduğu şeylerden vazgeçiyor, Allah'ın haram kıldığı şeyleri normalleştiriyor, Allah'ın haram kıldığı şeylerle yürüyor, Allah'ın haram kıldığı şeylerden lezzet alıyor, Allah'ın haram kıldığı şeyden mutlu oluyor. Sakın diyor onlara Mevlamız, onlara dost edinmeyin. Evliya en istahabbul küfrü alel iman. Küfrü iman üzere tercih ediyorsa, yani küfrü tercih ediyorlar. İmanı tercih etmiyorlar. Allah hepimizi muhafaza etsin.